Arkadaşlar herkese merhaba. Hatırlarsınız yani ben böyle panda vatozlarını altı tanesini buraya atmıştım, koymuştum da. İşte bugün yani sadece üç tanesi canlı kaldı. Bir erkek, iki dişi. Bugün yumurta yaptılar. Bayağı yap- yaptılar. Hatta devam ediyordu yapmakları. Yani böyle camın üzerinde beyaz nokta olanlar, bunlar komple yumurta. O tarafta da var, o tarafta da var, filtrenin üzerinde de var. Hatta böyle yani bitkinin üzerinde de var. Bunlar şimdi hatta çiftleşiyor. Orada arkada. Bu arada dünden önce ben kılıç almıştım. Akşam üstüne yani o gün hemen doğurdu. Yavruları da burada. Kılıç şey başka akvaryumda, o büyük olanda. Onu size bugün göstereceğim. Böyle ama yani göstermek istemiyorum birazcık da. Çünkü birazcık kirli. Yani böyle yavrular. O şey üç farklı türle çiftleşti. Siyahla, kırmızıyla, bir de kendi türüyle. Ben onu gösteriyorum. Bir de yani en enteresan şey, o şimdi o akvaryumda yani benim lepistes yavrularım var. Onlar birazcık daha büyüdü, daha renklendi. En enteresan şey o yani erkek lepistesle çiftleşiyor yani. Erkek onu kovalıyor, çiftleşiyor onunla. Yani o doğurduğu diğer sefer doğurduğunda bakalım hangi yavrular olacak. Yani çok enteresan. Ben bir keresinde mole karışığı kılıç görmüştüm. Güzeldi bayağı. Ama yani lepistes karışımı kılıç görmedim. İlk kez olacak. Yani böyle yumurta yavru var burada akvaryumda artık. Kamera odaklansın da yani yavru. Hatta zaten görüyorsunuz böyle minicik yavru. Bunlar da yumurtalar üç beş gün sonra çatlayacak. Ben gösteririm yumurtaları çatlamaya başladıklarında. Bu arada ben bu, bu şeyi, bu yavrularını ben biraz kuru yemle besliyorum. Aslında ben şey yani besleyecektim kan kurçuğuyla ve artemi ile, süpresiyle. Ama ya bulamadım. Her, her yere gidip sordum. Yoktu. Hiç kimsede. Çünkü mevsimi değilmiş. Diğerleri de yani daha yeni başlayacakmış. Hatta şimdi bakabilirsiniz, içinde şey var yani yumurta. İçinde yüzüyor böyle dişi. Bir yere bakacak. Ben hatta şimdi size e, büyük akvaryum göstereceğim ama ilk önce onu ayarlamalıyım. Sizin için bir saniye olacak, benim için birkaç dakika olacak. Bir saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi ben bu benim yüz on litrelik akvaryumum. Yani görebildiğiniz gibi bunlar benim büyümüş yavrularım. Ha, hatta işte kılıç. Kılıcı dişi böyle bir tür. Bu lepistesi ben ayıracağım, o doğuracak. İşte böyle bir erkeğim var. Onunla çiftleşiyor.
Yani bakarsınız hatta dişi bağ hamile belki ya. Belki bu hafta içinde doğuracak. Böyle yavrular büyüdü. Bazıları yani böyle yeşil, bazı kırmızı, bazıları siyah. Bazıları annesine benziyor, bazıları yani hiç kimseye benzemiyor. Bu arada bu akvaryumda şeylerim de var yani karideslerim böyle. Burada bayağı var karides. Bu da orada salyangoz yatıyor. Böyle yani dal, böyle karides. Anca yani bayağı yavrular güzel. Yani kuyrukları bayağı güzelleşti. Birkaç gün önce yani böyle bir yerde bayağı toplanmışlardı. Yani bayağı olmuşlardı. Yani istediğiniz tüm soruları bana sorun. Ben sizde aşağıda yazarım. Hatta Instagram, Instagram yoktu birazcık. Ama yani yazarsınız, ben yani sevinirim. Bir de yani cevaplarım sorunlarınıza. Belki bir sorunuz vardır ama ben bazı sorunları belki bilmem. Yani ona üzülmeyin. Mesela yani eskiden burada o panda vatozları yaşıyordum. Burada yumurta yapıyorlardı ama yiyorlardı. Ben şimdi onları kaldırmıyorum çünkü çoğaldıkları için yani yemiyorlar. Ama yani bitirdiklerinde yiyorlar. Ben hatta bugün birkaç kere görmüştüm yani yediklerini. Aslında yani mesela böyle büyük, büyük yapraklılar olsaydı onun altına yumurta yaparlardı. Yani yemezlerdi. Ama onu bilmediğim için ne zaman yani yapacaklarını, o yüzden tam olarak almadım ben. Böyle bitki oraya veya koymadım. Bugün de koymak istemiyorum yani bitki alış, alışmadığı için. Herkese iyi günler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like ve abone olmayı unutmayın. Herkese bay bay.